Hünkârım, emir buyurduğunuz üzere gizli oda yerle bir edildi. Bir duvar örülüp kapatılacak.
Çekilebilirsin.
Hünkârım pek hoşunuza gitmeyecek lakin bilmeniz icap eden bir mesele var. Bir müddettir Amasya ahalisinden türlü arzlar ve mektuplar payitahta gelmekte. Evvela itibar etmedim. Lakin arkası kesilmeyince benim de şüphelerim arttı. Bir tanesini de okumanız için getirdim. Kimi esnaf şehzademizin idaresinden şikayetçi. Söylenenlere göre rüşvet ve iltimas almış yürümüş. Sıkıntılarımızı şehzademize söylemişler lakin çare bulamadıklarından yakınıyorlar. Ben gene de itibar etmiyorum bu şikayetlere. Zira şehzademiz herkes tarafından sevilir ve hürmet edilir. İşleri bozulan birilerinin yersiz şikayetleri.
Öyledir elbet. Lakin görmezden gelmek olmaz.
Arzu ederseniz itimat ettiğimiz civar beylere, Amasya eşrafından mühim zatlara birer mektup gönderelim. Şehzademiz hakkındaki fikirlerini söylesinler. Böylece meselenin aslı astarını öğrenebiliriz.
Münasiptir Rüstem Paşa. Mustafa'mı kim, hangi sebeple karalamak istiyor bilmek isterim.
Ben derhal gereğini yaparım hünkârım.
Saruhan sancağından gelmiş. Şehzademiz Selim Hazretlerinden.
İnşallah hayırlı bir haberdir hünkârım.
Aslanımın şehzadesi olmuş.
Allah bağışlasın hünkârım. Böyle nice şehzadelerimiz oldukça hanedanı Ali Osman'ın asla sırtı yere gelmez.
İnşallah Afife Hatun.
Hünkârım, Hürrem Sultanımız münasip bir vakitte sizinle görüşmek isterler.
Ne söyleyeyim kendilerine?